Selamun Aleyküm. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz somon balığı kızartması. Somon balığının kuyruğunu ve kafasını kesiyoruz. Daha sonra arzu ettiğimiz şekilde dilimliyoruz. Hepsini eşit parçalara ayırdıktan sonra tuzluyoruz. Zamanınız var ise balığı tuzladıktan sonra birkaç saat bekletebilirsiniz. Balıklarımızı una bulayarak kızartma işlemine başlıyoruz. Nar gibi kızaran balıklarımız yemek için hazır. Deneyin, herkese şimdiden afiyet olsun. Gerçekten tarif çok pratik ve çok lezzetli. Beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Teşekkürler.